Bakalım sıradaki kim?
Bakalım kim var?
What were the points? The points of
Günce.
Evet.
Günce var. Günce hazır mısın?
Tekrar merhaba. Hazırım.
Hemen alıyoruz seni o zaman buraya. Türk Sanat Müziği parçası için.
Gülünce gözlerinin içi gülüyor. Sözleri Hikmet Münir İbcioğlu'ya ait. Bestesi de Teoman Alpay. Karşınıza Günce.
Tebrikler Günce.
Tebrikler.
Teşekkür ederim.
Gel arkalara kaçma şöyle.
<laughs> Nasıl Türk sanat müziğinde kaçtım birden.
<laughs> Peki.
Mavi rengi, bir mavi rengine bakar mısınız?
Şimdi bu renk
Evet. O nasıl parlıyor? Onun tabanında nasıl bir şey var?
nasıl bir şey var?
Altın mı parlıyor, gümüş mü parlıyor?
Ayakkabıların mı?
Evet.
Ee,
Benim pek hakim olduğum bir konu değil de.
Gümüş parlar. Ay, bu altın ayakkabı,
gümüş.
Ha evet.
o olmaz bir kere.
Ayakkabı, ayakkabıyla uyumsuzluk mu var diyorsunuz?
Evet. Söylüyorum, Türkçe konuşuyorum işte. Daha nasıl söyleyeyim?
Ayakkabıyla.
Gümüş parlar mavi, beyazın ve o mavinin altının hakkı, yani o bu elbisenin o e, bütün garnileriyle beraber ayakkabısının hakkı gümüştü. Bir kere o onun çok iyi bilmesi lazım.
Peki.
O çünkü sahneci.
Çok ince bir ayrıntı bu. Herkes fark edemez.
Tabii.
Çok ince yani.
Yani ama e, hani
Profesyonel baktığı için Bülent Hanım.
Evet, ben de anlayamadım esasında.
Hı, tepeden tırnağa.
Bilmediğim için tabii ki.
Diyor ki, mavilerden yansıyan renk altın sarılığı değil, gümüş e,
Evet. Evet.
ne parlıyor dedim, direkt gümüş dedi.
gümüş parlaklığı. E,
Hı hı.
Bitti.
ayakkabılarda da gümüş parlaklığı olmalıydı dedi.
Ha, gümüş
Anlıyorum.
Evet.
olmalıydı demek ki. Çünkü neden? Ee, popstar olacaklar, sahneye çıkacaklar.
Evet.
Ee, ve e, geniş kitlelere hitap edecekler. Ee, programlarımızın başında dikkat ederseniz, ben daha şimdi konuşmuyorum demiştim.
Evet.
Armağan Beyefendi bunları söylüyordu. Daha zamanla düzelir demiştim. Hatırlıyorsanız.
Tabii ki.
V T R'lerde de vardır. Ama zamanı gel- geldi artık. Çok dikkat edilmesi lazım. Kaldı ki e, bu hanımefendi sahnede bizatihi profesyonel olarak çalışan bir e, kişi. Onun çok iyi dikkat etmesi lazım. Yani bu insanların gözünü yorabilir.
Anlıyorum.
Bir detay.
Bu bir detay.
Saçları kurtarıyor Bülent Hanım, sarı ya.
E peki oradan o zaman akraba oldu diyelim. Hadi. <laughs> Hadi bakalım.
<laughs> Peki. Siz de, de devam edebilir miyiz?
Yani e, tabii iyi, okudu, temiz okudu.
Evet.
E, o kadar olur yani işte. Okudu.
Teşekkür ederim, ben şaşırdım.
Ama aslında ama Günce bak
Bu bana acayip yeter bir e, puandır Bülent Hanım.
Daha kötü bir yorum mu bekliyordun Bülent Hanım'da?
bak
Yani ben
Hayır, hayır, kötü okuma.
aslında bir şey söyle.
Allah ne yapacağım falan Bülent Hanım karşısında Türk sanat müziği mi falan oldum ilk formatı duyduğumda.
Kötü değil, hayır.
Yapamam falan yani. Yani görev olmasa, yani görev kelimesini lütfen Armağan Bey takmayalım bu hafta.
Şimdi rahatladım biraz o zaman.
Gerçekten görevimizdi. Görev olmasa kesinlikle bir yerde böyle Bülent Ersoy'un karşısında asla Türk sanat müziği söylemem. Asla yani söylemem.
Hayır.
Kesinlikle söylemem.
Estağfurullah, estağfurullah.
Şimdi biraz rahatladın ama yani kötü yorumlar gelmeyince Bülent Hanım'dan.
Rahatladım. Evet.
Bence Bülent Hanım iyi bir şey söylemedi ki.
İşte bu benim, ben iyi buldum.
Hakikaten, hakikaten bu algı. Yani
Ama bu bile bana yeter diyor. Yani bu kadarı bile.
ya okudu, ya okudu. Ben altında yatan şeyleri o kadar iyi anlıyorum ki. Çünkü bir şey sormak istiyorum. Bu şarkıyı söylemeden önce şarkının sözlerini alıp baktınız mı?
Şarkının sözlerini zaten biliyordum.
Baktınız, biliyorsunuz ve şarkının sözlerinin ne anlatmaya çalıştığını anlamaya çalıştınız mı? Bunu soruyorum aslında.
Evet, ben bu şarkının sözlerini çok anlamlı bulduğum için bu şarkıyı seçmiştim zaten.
Ama oradan öyle bir duygu geçiyor ki e, siz hangi şarkıyı söylediğinizin farkında değilmişsiniz ya da söylediğiniz şarkının sözlerinin, hani söylüyorum işte, yani bir şey istiyor o. Bu sanat müziği, Türk sanat müziği öyle bir şey ki ruhunuzu koymanızı istiyor. Eğer ruhunuzu koymuyorsanız ve ruhunuzu koymadan bu şarkıları söylüyorsanız olmuyor. Yanılıyor muyum Bülent Hanım?
Hele Türk musikisinde.
Onu söylüyorum.
Ya,
Eğer ruhunuzu koymuyorsanız o şarkının sözlerinin ne demek olduğunu, ne anlattığını anlayıp söylemiyorsunuz şarkıyı, hakikaten dinleyene geçiyor. Ben de bunu ilk defa bu gece fark ettim. Hiç böyle bakmıyordum. İlk defa bu gece fark ettim. Eğer sahnede söyleyen insan ruh koymuyorsa olmuyor, ruhsuz oluyor. Bir sorun var. Gitmiyor, bir şey gitmiyor. Aynı şey bence belki de bütün şarkılarda geçerli ama mesela Yıldız Hanım'ın şarkında da aynı şey var. Ee, evet.
ama o da Alaturka kökenli.
Yani o, o şarkının sözüne o ruhunuzu koymuyorsanız bir sorun var.
O ruhu göremedim diyorsun yani.
Ben o ruhu göremedim.
Şarkı Günce söylerken o ruhu, elektriği alamadım.
Evet, bu şarkıda ben daha çok düzgün söylemeye zaten odaklanmıştım.
Allah.
Ruhu verememiş olabilirim, haklısınız.
Peki. Johan?
Um, it's getting complicated. I mean, if I hear all these technical details and um,
Ee, bu detayları, bu yorumları dinledikçe daha zor bir, daha karışık bir hale geliyor diyor.
and I respect it a lot because in the beginning I already said that Turkish music is on a very high, high, high level. And I feel it with my colleagues now.
Ee, çok saygı duyuyorum tabii ki ve her geçen gün şunu anlıyorum ki Türk sanat müziği, Türk müziği çok üst seviyede bir müzik.
So,
Çok zor esasında icra edilen bir müzik tarzı.
and for once about Turkish music, I'm not gonna fight Armağan this time. We're very close now, but I'm not gonna fight him. But,
Armağan'la çok yakın oturuyorum <laughs> ama yine de Armağan'a bu konuda hiçbir şekilde sataşmayacağım diyor. Kabul ediyorum Armağan dediğini.
but I just follow my heart, and what I see is what I get.
So
Ben ben kalbimin söylediği şeyi dinliyorum. Onu kalbimi takip ediyorum. Gördüğümün yorumunu yapıyorum.
she sung fine. I was watching the monitor. I looked in her eyes, and it was magic.
Monitörden de izliyordum, gözlerine bakıyordum.
I could feel the song,
Bence çok güzel söyledi diyor. Ben şarkıyı hissettim diyor.
and I didn't even look once at the shoes. I was always <laughs> looking in the eyes, so
Bir kere bile e, ayakları, ayakkabılarına bakmadım. Hep gözüm Günce'nin gözlerindeydi diyor.
for me it was okay.
Bence tamamdı diyor. Bence ben, benim için iyiydi diyor.
Bence güzel kadın seviyor da ondan.
<laughs> Because you like beautiful women.
Evet, biraz çapkın beyefendi.
<laughs>
<laughs> Okay.
O üst tarafa bakıyor, ben alta bakıyorum.
You, she's, she says you're a ladies man, so.
Okay, is it wrong? Okay.
O tercüme ettiler zaten, o güldü.
<laughs> Peki. Thank you very much Johan. Yıldız Hanım.
E, ben de müsamerelerdeki genç kızlar söyler ya, öyle gördüm Günce'yi. Valla. Yani öyle.
Müsamerelerdeki genç kızlar gibi söylüyor.
Müsamerede gibi yani böyle.
Bu müsamerelerle hep dalga geçilir esasında.
E,
Orada bayağı güzel şeyler oluyor. Yani müsamere, hep müsamere deriz, aşağılarız ama bütün bu
tabii canım.
Estağfurullah,
ilkokullardaki
Yo yo o
estağfurullah.
müs- Ha, o anlamda mı onu merak ettim.
anlamda söylemedim. Yok o anlamda söylemedim.
Evet.
Yani öyle gibi. Müsamerelerde söyler gibi. Bir de şunu söylemek istiyorum. Bir şarkıyı söylemekle yaşamak ve anlatmak arasında fark vardır.
Evet.
Çok.
Çok.
Söyleyebilirsiniz şarkıyı, anlatamayabilirsiniz.
Evet.
Yaşayabilirsiniz, söyleyemeyebilirsiniz. O anlamda bütün bunların bir araya gelmesi e, tecrübe oluyor zaten. Zamana ihtiyaç e, oluyor. E, kaldı ki
Ama bence Günce'nin
Biraz da tabandan da gelir canım.
Günce zaten hani profesyonel.
işte onu söylüyorum. Yani söylemekle anlatabilmek farklı şey. E, Günce söylüyor fakat anlatamadı.
İki farklı şey söylüyorsun. Evet. Anlıyorum.
Anlatamadığını düşünüyorum. Yani söyledi fakat
Geç,
Ruh,
anlatabiliyor muyum
yine
ruh.
kendimi?
geçmedi size o mu? Yine geç.
Kendimi
Ruh yani,
No.
Tabii
anlatabiliyor muyum?
ruh.
ki ben anlıyorum.
Ben de anlıyorum. Yani ben içimde yaşasam bile bunu söylemem yeterli değil. Söyler size de yaşatabilmem
Tabii,
E,
gerekiyor. Evet.
anlatabilmek önemli.
e.
Ya bu öyle bir şey ki e, bazen sahnedeki insan şarkıyı kötü söyler. Ama o kadar hisseder ki kötü söylediğini duymazsınız. Yanılıyor muyum?
Doğru.
O kadar hisseder ve size o kadar geçirir ki kötü söylediğini hiç kötü söylüyormuş gibi gelmez size.
Anlıyorum. Peki yorumlarımızı yaptık galiba. Lütfen notlarımızı da verelim. Hepimiz verelim. Şu anda biz bu arada Günce'nin aday numarasını da bir açıklayalım. yüz yedi Günce'nin aday numarası. Hala şu anda oylarınızı gönderebiliyorsunuz. Çok kısa bir süre sonra oylama bitecek. Son şanslar artık. Almanya için de
Evet, unutmayın oylarınızı seksen üç üç yüz otuz üçe S M S'lerinizi yolluyorsunuz.
ee, Armağan'la başlayalım o zaman.
Bakalım.
Armağan beş vermiş on üzerinden. İki performans için toplam beş verdi.
Ee, Johan,
Um, okay, a lot of people are gonna be surprised by my number.
e, benim vereceğim nottan birçok kişi nota şaşıracak, sürpriz olacak birçok kişi için.
Only two words about it. This is the only, the only competitor who convinced me on both parts.
Sadece iki şey söyleyeceğim.
She was the most complete on both parts. So in the traditional and, um, also in pop.
İ-, iki, iki performansta da beni tam anlamıyla ikna eden tek yarışmacı Günce oldu diyor Johan.
And maybe it was not perfect, but it was good.
Belki mükemmel değildi ama bence iyiydi.
And it's time that we start to make the difference now. We're coming to the end of the format, so that's why I give a rather high number.
Popstar'ın artık sonlarına doğru, son haftalarına giriyoruz. Artık birazcık daha net vermemiz gerekiyor oylarımızı ve yüksek bir not vereceğim dedi.
That's why I give a nine.
dokuz verdi. Bugüne kadar verilmiş en yüksek not.
Thank you.
Ben hemen araya girmek istiyorum.
Buyurunuz.
Şimdi benim kimsenin e, verdiği oya kimse karışamaz.
Evet.
E, kimsenin haddi değil. Fakat e, ben kendimi tatmin edebilmek babında beyefendiye bir soru e, atfediyorum. Ve e, lütfen e, beni tenvir etsinler kendileri. Madem ki dört dörtlük e, bir eleman, yani veri olarak bu gece dört dörtlük değildi.
Evet.
Ama verdiği numara dört dörtlük veri dokuz ve on.
Evet.
Başka numara yok.
Mm-hmm.
Eğer iyiyse o zaman onun hakkı yedi ya da sekizdi.
dokuz biraz yüksek mi oldu diyorsun?
Peki demek dokuz. Peki, kusursuz.
No.
Öğretmenin numarasına göre e, yani dokuz da verir, dokuz buçuk da, on artık zaten çok önemli bir numaradır. on öyle çok e, bol keseden verilmez.
Evet.
Yani Türk sanat müziğini e, okurken de öyle, kendi janrındaki eseri okurken de bazı tartışmalar oldu. Bilmiyorum, ben yanlışsam beni düzeltin, ikaz edin yanılıyorsam. Hayır deyin, bir şey söyleyin. Yani dokuz çok büyük bir numara. Ben karışamam, haddimi aşamam. Ama hem iyi diyor hem de dokuz veriyor. İyinin karşılığı bence yedi sekizdir. Ama tabii karar merci kendisi, bana halt etmek düşer.
Kendisini, tabii, tabii. Estağfurullah.
I can explain. Um, I have the impression that already from last week, I am the one with the highest points.
Ee, izah edebilirim diyor.
I start rather high. I give six, seven, eight, nine.
Şunu fark ediyorum ki geçen haftadan beri zaten en yüksek notları veren benim jüri içinde diyor. Hep altı, yedi, sekiz verdim.
If you start at four, of course, the range is much larger.
Dörtten başlarsanız tabii ki daha düşük notlar oluyor.
Four, five, six, seven, eight, nine.
Ben altıdan baş.
Çok büyük numaralar vermek, ha, özür dilerim, buyurun.
But, but um, what I said is, I don't forget the past neither. We're coming to the end of the format.
Ee, ben e, geçmişi unutmamaya çalışıyorum. Bugüne kadar olan bölümleri artık sona doğru yaklaşıyoruz.
And like I told, it's time that we're starting to make the difference.
Artık e, yarışmacılar arasındaki farkları ortaya çıkarmanın zamanı geldi bana göre diyor.
Sevcan, I gave eight.
Sevcan'a sekiz verdim dedi.
And she was good in her pop performance, but she was bad in the, in the traditional.
Pop performansını beğendim ama Türk sanat müziği performansı iyi değildi.
Günce, she was in both parts good.
İkisinde de Günce ikisinde de bence iyiydi.
In my opinion, on both parts, she was better than Sevcan.
Ee, ve e, Sevcan'a göre, e, Sevcan'la karşılaştırdığımda, sekiz verdiğim Sevcan'la karşılaştırdığımda daha iyi olduğu için kendisine dokuz verdim diyor.
So if she's better than Sevcan, I can't give an eight. I have to give a nine.
Sevcan'dan daha iyiyse tabii ki
Bu numaralar, ben de şunu söylemek istiyorum, pardon. Bu numaralar e, talebeyi rahatlatır ve e, ayağını uzatmasına e, sebebiyet verir.
No, I don't agree.
E, çalışmasını, e, hırsını etkiler bence.
No.
anlıyorum.
Halbuki, halbuki e, biraz daha e, kıt notla e, kendisine getirir. Ben düzelmeliyim, ben daha iyi yapmalıyım der. Şimdi dokuzu verirse beyefendi, o zaman bu talebe veya bu e, efendim e, yarışmacı ne diyecek? Ben dokuzluk e, muameleyim diyecek.
Ama pardon sözünüzü
Bence değil.
So
kestim ama bir tane dokuz beni e, birinci yapmaya yetmez diye düşünüyorum ben zaten.
Birinci yapması da önemli değil. Birinci gelmek hiç önemli değil. Mühim olan sizin kendinizi o mertebede görüp rahatlamanız. Bence siz dokuzluk talebe değilsiniz.
Evet. Sizin,
I'm, I am not, I'm not giving points in function of what happened today. I'm giving points for a pop star on the global picture.
evet, e, diyor ki
And I see it every week again, so I always give high points, six, seven, eight, nine.
ben notumu sadece ben notumu sadece bu hafta için vermiyorum.
So,
Global olarak düşünüyorum. Bu haftaya kadar, bu haftaya etmiyorum Bülent Hanım çünkü.
Böyle bir şey olabilir mi? Niye siz ikaz etmiyorsunuz? Ay nasıl iyi etmezsiniz efendim?
Etmem. Size de ikaz etmem çünkü.
Ama lütfen, pardon beyefendi, Sayın Erkır, nasıl etmezsiniz? Yani işte ben sonra bana deli diyorlar.
Bülent Hanım.
Ama nasıl delirmeyeyim canım?
Estağfurullah.
Geçmiş haftalara e, bakılıp da e, hanımefendinin şu andaki duruşu, kıyafeti, okuyuşu falan filan neyse bütün A'dan Z'ye saçının telinden parmak ucuna kadar değerlendiriliyor.
but I'm,
Geçmiş haftada ne yaptığını ben e, bana ne canım? Şu anı yaşıyoruz, şu anı değerlendiriyoruz, şu ana numara vereceğiz.
but
Yani nasıl yani?
Belki o şu an çok mutludur Bülent Hanım.
I gave points for tonight.
He?
Çok mutlu herhalde
Ben bu
I gave points
E iyi,
akşam
for
şu anda.
için,
tonight.
mutlu olsun o zaman canım.
ben bu akşam için notumu veriyorum diyor.
I explained, I already gave Sevcan eight because she did a very good performance.
Sevcan'a sekiz verdim diyor. Daha evvel izah ettim dedi. Sevcan'a sekiz verdim.
Sevcan'a da vermeseydiniz, pardon özür Dilerim, haddimi aşıyorum. Bağışlayın beni. Bu sizin e, şeyiniz. E, ne olur yanlış anlamayın. Ama verilmemeli. Verilmemeli.
Evet.
Hakikaten onlar kendini sekizlik muamele zannediyor. Ne sekizi?
Ama siz de ayrıca hepiniz not veriyorsunuz Bülent Hanım.
No, no, I don't agree. I don't agree.
Peki.
No, I don't agree.
Ben sanmam abi.
Ha?
Sanmam ben.
Ee, Bülent Hanım sizden o zaman notunuzu alalım.
Ben ne ne ne? Ha, pardon.
Sizin notunuzu alalım.
Ay dur şimdi e, sinirlendim.
<laughs>
Beş.
on üzerinden beş verdiniz. Peki teşekkür ediyoruz ve dört veriyorsunuz. Evet. Bütün jüri üyelerimiz Yıldız Hanım da dört verdi. Toplamına bakıyoruz. Bakalım ne oldu? yirmi üç oldu. Günce'nin toplam puanı bu akşam için. Günce'ye teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum.
Rahatlayabilirsin Günce. Hala oy vermeye devam edebiliyorsunuz ve son yarışmacımızı içeri alıyoruz.